Hayatları boyunca sürekli budama ihtiyacı vardır. Budama olmadan domatesler iyi büyümez ve verimleri düşük olur. Peki onları nasıl budamalısın? Bugün sana öğreteyim ve bu gönderiyi beğenip kaydetmek iyi bir fikir. Böylece ihtiyacın olduğunda bulabilirsin. İlk olarak fide aşamasında yan çekimleri kaldır. Domates bitkisi ilk çiçek kümesiyle çiçek açtığında besin tüketimini azaltmak için alt yan sürgünleri çıkarın. Meyve ayarlama aşamasında ikinci meyveleri inceltmek, meyve boyutunu eşit tutmak için gereklidir. Zayıf veya büyük boy meyvelerden kaçınmak, boyama aşamasında üçüncü alt yaprakları çıkarın. Bu ışık penetrasyonuna yardımcı olacak ve hastalıkları önleyecektir.
Dördüncü
Bitki yaklaşık 2 metre yüksekliğe ulaştığında domates altı kat meyve koyduktan sonra besinleri meyvelere geri yönlendirmek için tepeyi sıkıştırın.
veya
Olgunlaşmayı ve genişlemeyi teşvik etmek, bu adımlar bölgeye bağlı olarak biraz değişebilir. Ama genel yaklaşım aynı. Aldın mı? Tarımsal yetiştiricilikle ilgili daha fazla günlük ipucu için beni takip edin.